Merhaba, merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? Kendime hemen bir şöyle fıstık ezmesi sürüp bir de mozzarella peyniri koydum. Spor öncesi. Benim herhalde YouTube'dan sonra diyeyim. Çünkü YouTube'da daha çok tabii izlediğim için izleme sürem, kalma sürem daha fazladır büyük ihtimalle. Ama YouTube birse ikincisi Spotify. Benim için gerçekten Spotify e, hayat demek. Yani e, zaten hayatımda müzik çok çok önemli bir yerde duruyor. Yani benim için müzik dinlemediğim an çok çok azdır gerçekten. Hatta öyle ki ben işte kurumsal firmalarda çalışırken bundan önce de işte bu kablosuz kulaklıklar çıktığından beri hep kulağımda kulaklık ve böyle mesela toplantılara falan girildiğinde ya da işte müdürüm, şefim beni odasına falan çağırdığında benim kulağımda işte Kendrick Lamar falan çalıyor. Ne bileyim Eminem falan çalıyor. Kanye West falan dinliyorum ben. O orada iş anlatıyor <laughs> falan. O kadar bir Spotify dinleyicisiyim. Ve e, sadece müzik değil, podcast, acayip fazla sesli kitap bitirdim mesela bu geçtiğimiz son iki üç senede Spotify üzerinden. O yüzden Spotify'ı ben inanılmaz fazla kullanıyorum ve uygulama olarak böyle basit bir yapıda olması, işte ne bileyim zaten hani üyeliğim var, reklam falan da dinlemiyorum. Hani istediğim şekilde zırt zırt geçiyorum müzikleri ya da dinlediğim şeyleri falan. İşte içerikler, podcast içerikleri falan çok fazla içerik dinledim, takip ettiğim böyle yani YouTube kanalı gibi kanallar var podcast içerikleri. O yüzden ben Spotify'ı çok seviyorum ve Hani biliyorsunuz yıl sonu işte verileri ortaya koyan bir şey yapıyorlar ya hani sizin hesabınızda herkese özel. Şimdi kardeşim mesaj atmış, kendi listesini paylaşmış. Ben daha açmadım. Çok seviyorum bu Spotify'ın bu yaptığı şeyi, paylaşım listesini. Çünkü yani yıl içinde kimi ne kadar dinlediniz, en çok hangi şarkıyı dinlediniz falan gösteriyor ya. Benim inanılmaz hoşuma gidiyor bu. Çünkü seviyorum yani böyle ne yapmışım o yıl, nasıl bir ruh halindeyim falan. Şimdi onu açıp bakacağım. Birlikte bakalım istedim. Kamerayı açmadan bakmak istemedim henüz. Ee, bir tahminim var. Bence bu sene ben Weeknd'i çok dinledim. Weeknd bir çıkacak diye düşünüyorum. Bu sene Beyoncé'nin listeye girmeyeceğini düşünüyorum. Ama yine e, rap ve hip hop ağırlıklı bir liste olacak bence. Hemen bakalım. Açtım Spotify'ı şimdi. Görüyorsunuz. İşte burada iki bin yirmi beş rap diye gösteriyor. Let's go. Dinleme yaşı diye bir şey gelmiş. Bu geçen senelerde yoktu ve benim dinleme yaşım altmış çıktı. <laughs> Neden? Neye göre bu anlamadım. Baksanıza altmış diyor. Tam tersi ya, benim on beş falan olmam lazım. Benim her şeyim hareketlidir. Herhalde çok fazla seksenler şarkısı dinliyorum diye böyle bir şey yapmış. En çok dinlediğim şarkıyı geldi şimdi. Tabii ki tahminlerimden biri Kendrick Lamar Peekaboo. Çok fazla dinledim bu şarkıyı gerçekten. Her günümde bu şarkı vardır. Çünkü spora da gittiğim için spor rutinimde kesinlikle bu şarkıyı açarım. Dinlemediyseniz lütfen dinleyin. Ve en çok dinlediğim albüm kategorisi. Bunu hiç beklemiyordum bu arada. Yani listeye gireceğini biliyordum ama bire çıkacağını düşünmüyordum. Ezhel'in Derdo albümü. En çok dinlediğim albümlerden biri. Gerçekten de her şarkıyı dinlemişimdir. Özellikle ilk çıktığı dönem çok dinlemiştim. Yani albüm listesinde en çok dinlediğim albümler listesinin neredeyse hepsi Ezhel. Ezhel albümü. Bir Derdo, iki Müptezel, üç Made in Turkey, dört tabii ki Beyoncé Renaissance, beş Lights Out. Bu da en çok dinlediğim albüm kategorisi. Ezhel'e bak sen ya. Hayatımı ele geçirmiş resmen. En çok dinlediğim podcastleri de gösteriyor. Demiştim ya size çok fazla podcast de dinliyorum diye. Post, podcast sıralamam da bu. Ee, hepsi yabancı. Yani İngilizce içerikli podcastler tabii ki. Ee, özellikle uyku müziği falan da çok açıyorum. Oradan da podcastleri saymış olabilir. Meditasyon müziği falan da açtığım oluyor.
Told me that
Aa, çok güzel bir şey yapmışlar.
this year, and we just wanted to say thank you from the bottom of our hearts for spending your valuable time with us, hanging out with us every week.
Emma Chamberlain podcastini ben çok dinliyorum. Dinleyen vardır belki aranızda. Ee, en çoklardan biri listesine girdiği için benim listemde böyle bir teşekkür videosu yapmış.
It is so much fun, and I could not be more grateful to have a group of people that actually want to hear what I have to say.
Kişilere özel. Yani en çok dinleyenlere özel.
I, I kind of can't even that, so I'm not try.
Güzel olmuş bu seneki bu şey rap kısmı geliştirmiş Spotify.
I love you.
Bir tane sesli kitap dinlemişim İngilizce olarak bu sene. Gördüğünüz gibi sesli kitap bitirmişim. Aa, yazardan da en çok dinlediğim yazar, yani sesli kitabını bitirdiğim yazarın da teşekkür videosu çıktı. Ben çok güzel yapmış bunu Spotify bu sene. En çok dinlediğim sanatçı, bunu beklemiyordum. Ee, başka biri olmasını düşünüyordum. Weeknd olur diye düşünüyordum ama Ezhel.
Gerçek bir Ezhel fanıyım gerçekten. Geçen sene de Ezhel'di. Bu sene de Ezhel. Artık Ezhel'cim yani bir iletişime geçersin <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü dört bin beş yüz kırk yedi dakika Ezhel dinlemişim bu sene ve beni yüzde sıfır nokta sıfır yedilik bir fan grubuna sokuyor. Ee, bu da bayağı az demek yani. Azınlıklardan biriyim. Sene en çok dinleyenlerden biriyim. Evet, liste beklediğim gibi en çok dinlediğim sanatçılar listesi bir Ezhel, iki Kendrick Lamar, üç Weeknd, dört Rufus Du Sol ve beş asla değişmez Madonna. En çok dinlediğim sanatçılar listesi. Görüyorsunuz. Tek Türk olarak <laughs> Ezhel başı çekiyor. Onu da listenin başına koymuşum yani bir Türk olarak <laughs> gerçekten. Ama ben Weeknd'in daha yükseklerde olacağını düşünüyordum. Ama yılın son kısmında daha çok Weeknd dinledim. Özellikle konsere gittikten sonra. Ee, doğru, yılın başında Kendrick Lamar falan çok dinlemiştim. Ee, haklı bir liste olmuş yani. Evet, tekrar özet geçmek gerekirse listede en çok dinlediğim sanatçı ve şarkılar bu şekilde. Ezhel yine birinci yapmışım Ezhel'i. Bravo bana <laughs> gerçekten. Ee, az çok tahmin ettiğim gibi ama yani en çok dinlediğim şarkıların hepsi Kendrick Lamar. Acayip Kendrick Lamar dinlemişim ve yani beş şarkının beşi de Kendrick'e ait. Dedim size çok hip hop ve rap bir e, liste olacak diye. Çünkü bu şeyden de kaynaklı. İşte zaten geçen sene Şubat ayında işte Super Bowl oldu. Ondan sonra daha fazla dinledim. Bir de sporda çok iyi gidiyor Kendrick Lamar dinlemek. Ee, o yüzden hep bir elim gidiyor. Zaten artık ana sayfamda ve kendi Spotify listemde de var. Bu şekilde eğer benim listemi takip etmek isterseniz arkadaşlar, benim listem çok hareketli ve zevkli bir listedir. Şöyle N Z A diye beni bulursanız takip edebilirsiniz. Ben böyle <clears throat> hani bu listeyi e, evet dinliyorum elimin altında olsun diye ama böyle bazen çok çok favori şarkılarımı da sadece yazıp listeye eklemeden de dinleyebiliyorum. Ama eğer siz takip edecekseniz, takipçi olacaksa burada bakmak isterseniz daha çok da eklerim yani. Çünkü o kadar uzun bir liste oldu ki bu artık hani bu listeyi baştan sona dinlemem mümkün değil. Sadece hatta bazen bazı şarkıları dinlemek istiyorum. Bu listeden aramaya çalışıyorum. O kadar fazla ve büyük ki şarkıyı bulamıyorum yani. Böyle sürekli arıyorum arıyorum falan. Çok uzun bir liste oldu bu. Aslında bunu biraz temizlemem lazım. Ama benim geçmişten bugüne sevdiğim, sevme ihtimalim olan zamanında çok dinlediğim bütün şarkıları burada toplamışım. Türkçe de var ama daha çok tabii yabancı ağırlıklı ve e, daha hareketli şarkıların olduğu bir liste. Takip etmek isterseniz de oradan bakabilirsiniz. Çünkü ben büyük bir Spotify e, hayranıyım.
Ee, şimdi bu yaptığım küçük şeyi bitirip hemen spora gideceğim. Salona gidip salonda çalışacağım. Sonrasında bugün bilgisayarda halletmem gereken çok iş var ve evde çalışmak istemiyorum. O yüzden büyük ihtimalle bir, bir kafeye gidip oturup orada kahvemi falan da içeceğim. O yüzden kahve de yapmadım şimdi. Spor sonrası bir işte yumurtalı falan bir şey yersem o sırada içerim diye düşündüm. Bugün böyle geçecek. Sonrasında da bir market alışverişi yaparım ama bugün bitirmem gereken işler var ve YouTube'u da artık e, öncelik verdiğim için işlerim arasında e, edit hızımı da birazcık hızlandırmak istiyorum açıkçası. Artık böyle CapCut'ı falan bayağı öğrendim gerçekten. Hani Canva'yı da çok iyi kullandığımı düşünüyorum artık. Ama dediğim gibi yani bu benim bir ana işim olmadığı için edit kısmında da birazcık hızlanmam gerekiyor. Bir önceki videonun editini şu an bugün yapıyor olacağım. Ve tek oturuşta da bitirmek isterim e, videonun editini. Çünkü gerçekten bu YouTube'da ya da bir içerik üretirken, video içeriği üretirken çekmek değil de, evet çekmek de çok önemli bir kısmı ama çekmekten ziyade edit kısmı çok uzuyor. Ve ben videoları çok süslemek de istemiyorum açıkçası. Çünkü hani bu kanalda benim çektiğim içeriklerde doğallık olsun istiyorum. Çünkü benim izlediğim, YouTube'da izlediğim içerikler de, sevdiğim içerikler de hep böyle işte dış sesin olduğu, o açıların daha doğal olduğu, fazla efektin olmadığı. Ben mesela YouTube'da bir şey izlerken çok fazla efekt varsa beni sıkıyor. Bir de mesela aralara böyle hani şey falan sokuyorlar işte komik bir şey ama bir meme sokuyorlar ya da işte herhangi bir videodan alıntılayıp görüntü araya sokuyorlar falan ya. Onlar mesela beni çok yoruyor. O yüzden kendi sevdiğim şekilde de kendi videolarımı dizayn etmek istiyorum. Ee, dediğim gibi yani o edit süresini daha makul bir hale getirmem lazım şu an benim için ki bu zevk aldığım şey zevk almaya devam edeyim ve bana bir külfet olmasın. En çok sevdiğim şey benim burada Los Angeles'ta yapmayı sevdiğim. Haftada bir kesin yapıyorum. Güzel bir kafeye oturup işte o kafenin nasıl olduğuna falan gitmeden bakıyorum zaten. Güzel bir kafeye oturup orada zaman geçirmek. Sırf bunu yapmak için iş çıkarıyorum bazen kendime gerçekten. Çünkü mesela o kafede oturmak, kahve içmek, bir şeyler yapmak falan bana çok zevk veriyor. Ve burada da çok güzel kafeler var. Hep gittiğim kafeler de var. Yeni keşfetmek istediğim yerler de var. O yüzden böyle haftada bir kesin, belki daha fazla bu aktiviteyi yapıyorum. Sırf aktivite olsun diye bu arada. Çünkü bir de hep evde aynı kahveyi yapmak, içmek falan da hani e, sıkabiliyor sizi. O yüzden farklı kahve çeşitlerini denemek için de bir kahveciye gitmeniz lazım. E ben de böyle Starbucks'ta oydu buydu çok zincir kahvecilerden değil de hani daha böyle lokal, daha küçük, e, işte kahvesini özenle seçen falan hani kahvecilere gidip kahve içmek daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden bugün de öyle yapacağım. Aslında evde de çalışabilirim ama dediğim gibi yani e, sırf o aktiviteyi yapmak için e, teşkilatımla birlikte gideceğim.
Ya hiç istediğim gibi bir kahvaltı yapamadım ya. Ben yumurta yemek istiyordum. Buraya gelmek durumunda kaldım. Çünkü bir arkadaşım yazdı, buluşalım dedi. E ben de en uygun olarak burayı söyledim, bu kafeye ve bu kafede Fransız kafesi ve sürekli hamur işi satan bir yer. Şimdi spordan sonra da çok iyi bir tercih değil. Neyse bir tane şey ekşi mayalı ekmekli küçük bir sandviç söyledim. Artık onunla idare edeceğim. Akşam telafi etmek zorundayım yani. Şu anda istediğim gibi bir protein alamadım sporun üstüne. Ama bu kafeyi seviyorum. Böyle Fransız usulü işte dışarıda caddeye bakan sandalyeleri falan var. Çok hoşuma gidiyor. Spor salonunda uzun zamandır görmediğim biriyle karşılaştım. Ta ilk Los Angeles'a geldiğimde işte böyle Uber falan yaparken girip çıktığım restoranlarda insanlarla tanışıyordum sürekli. İşte muhabbet, sohbet falan ediyorduk. Ve öyle çok fazla insanla tanıştım bu arada ben geldiğimden beri. Şimdi onlardan biriyle az önce sporda karşılaştım. Yanıma geldi tam ağırlık çalışırken. Aa nasılsın, iyi misin falan, ne zamandır görüşemiyoruz, ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan. Ve tesadüfen işte konuşurken şeyi anladık. Aynı sokakta oturuyoruz şu anda. Ee, komşu çıktık ve mutlaka takılalım falan filan dedi sağ olsun. Ee, numaramızı da almamışız yani o kadar sohbet muhabbet etmişiz zamanında, numara alışverişi yapmamışız falan. O da aynı şeyi söyledi. Niye biz Numaramızı almadık falan filan diye sonradan çok e, üzüldüm falan filan diye söyledi. Çok iyi biri. Meksika asıllı o da. E, Meksika asıllı Amerikalı yani. Benim zaten genelde arkadaşlarım, buradaki arkadaşlarım öyle oluyor. Daha böyle Latin asıllı ama Amerika'da doğmuş büyümüş falan, iki dil, üç dil konuşan falan insanlar oluyorlar. E çünkü çok açıklar arkadaş olmaya. Onlar da farklı kültürden oldukları için benzer mücadelelerimiz olabiliyor. Onlarla ortak noktalarımız olabiliyor. Çalışacaktım ama şimdi bir arkadaşım mesaj attı görüşelim diye. O şimdi gelecek. Onu bekliyorum. E, yine hayat planlar yaparken bana sürprizler yapmaya devam ediyor gerçekten. E, olsun. Bugün de böyle geçecek demek ki. Gelsin oturalım. Sonra ben herhalde bir alışveriş yapıp eve giderim. Çünkü dediğim gibi yani şu anda içime sinmedi yediğim şeyler. O proteini bir şekilde tamamlamam lazım. Yumurtamızı aldık. Proteinli, protein açığını bu şekilde kapatacağım. Birazdan, şu anda aç değilim ama buna bayılıyorum bu arada. Keçi peyniri bu. Burada çok yeniyor, çok tüketiliyor. Özellikle salatalarda. Bunun protein oranı da gayet yüksek bu arada keçi peynirinin. Ama hemen bozuluyor tuzsuz olduğu için. Ve tabii ki zeytinyağımız. Burada böyle e, Amerika'da her şey var. Amerika her şeyini gerçekten üreten bir ülke. Tek bir şey dışında, o da zeytinyağı. <laughs> Gerçekten Amerika'da üretilmeyen yegane şeylerden biri zeytinyağı ve genelde İspanya ya da İtalya üretimli zeytinyağları oluyor. Ve kısmen de diğer şeylere göre fiyatı daha yüksek oluyor zeytinyağlarının. O yüzden ben de hep Trader'dan alıyorum. Özellikle extra virgin olan zeytinyağlarını alıyorum ve ben yemekte, salatada, her şeyde kullanıyorum yani. Öyle yemeklik zeytinyağı diye ayırmıyorum. Çünkü biliyorsunuz zeytinyağı en yüksek ısıda yanan, hatta yanmayan yağlardan biridir. Yani tereyağını tavaya koyarsanız hemen birkaç saniye içinde yanar ama zeytinyağı öyle bir yağ değil ve e, biraz kalorisi yüksek ama çok faydalı bir şey yani. Zeytinyağı kırmızı çizgimdir. Onu söyleyeyim. Avokadomuzu aldık. Tatlı patates. Daha önceki videolarımda tatlı patatesin faydalarından bahsetmiştim zaten ama e, çok daha fazla tüketmeye başladım ben tatlı patatesi ve tadına da çok fazla alıştım. Özellikle böyle fırında yaptığınızda falan inanılmaz lezzetli oluyor. Yani her şeyin yanında yiyebilirsiniz. Balık, yumurta, ne bileyim et, her şeyin yanında bir tarif olarak bunu uygulayabilirsiniz. O yüzden yani normal patatesden sıkıldığım zaman falan kesinlikle tatlı patates haftalık yiyorum yani.
Muz olmazsa olmaz. Çok fazla bir alışveriş yapmadım. Çünkü bazen gerçekten ne alacağımı bilmiyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. O an ne pişireceğimi bilemiyorum ve sadece ana malzemeleri alıp çıkıp evde karar vermek istiyorum. Yani genelde bu şekilde yapıyorum. Bugün de sadece protein almak istediğimi biliyorum ve birkaç gündür et falan çok yiyorum. Tavuk da yemek istemedim. O yüzden daha böyle bitkisel ağırlıklı yumurtayı da ana malzeme yaparak bir şey pişireceğim diye düşünüyorum. Bakalım, henüz kafamda bir şey oluşmadı. O kadar sert ha. Düzgün bir salata kabım olmadığı için bunu da yiyorum ya. Aslında plastikli yemeği var ya, hiç sevmiyorum ama istediğim gibi salata kabı bulamadım. Hep böyle plastiğimsi şeyler var. Plastik türevi şeyler var. Hep de aklımda salata kabı alayım diye şey yapıyorum. Aklıma geliyor ama bir türlü ayarlayamadım yani. Neyse. Harika yaptım. İçinde avokado, yumurta, tatlı patates, badem, keçi peyniri var. Full protein bir salata oldu. Muhteşem.
Harika.